Merhabalar. Bugün sizlere İzmir'imizin güzide alanlarından biri olan Sığacık'ı anlatacağız. Sığacık'a arabayla İzmir'den 45-50 dakika içerisinde ulaşılabilmekte olup ayrıca ulaşım konusunda gerek dolmuş gerek otobüs seferleri düzenli olarak bulunmaktadır. Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Neredeyiz?
Sığacık. Sığacık.
Evet.
Babamın arkadaşının teknesine geldik.
Tatil nasıldı gençler?
Güzeldi. Sabah gidip de Ankara'ya döneceğiz.
Döneceğiz artık. Tatil bitti değil mi?
Evet.
Merhabalar. Veli arkadaşımızın yatına bugün misafir olduk. Sığacık'ta, Sığacık Marina ne marinaydı?
Teos Marina.
Teos Marina'dayız. Gerçekten çok keyifli ve güzel bir yer. Sağ olsun o da bizi misafir etti.
Hoş geldiniz.
Kahvesini içtik, hoş bulduk. Ben buranın müdavimlerinden bu koyun ne kadar güzel ve hoş olduğunu önceden anlatırdı. Geldik kendi gözümüzle gördük. Bizleri de misafir etti. Senin söylemek istediğin bir şey var mı Veli?
Her zaman bekleriz.
İnşallah her zaman da biz gelmeye çalışalım.
<laughs> İnşallah kalıcı olarak gelirsiniz.
Belki biz de buranın müdavimlerinden oluruz. İnşallah görüşürüz. Teşekkür ederiz Veli'cim. Sağ olasın.
Sığacık kalesiyle, Teos Antik Kenti'yle, balıkçı lokantaları ve kafeleriyle Seferihisar'da görülmesi gereken yerlerden biridir. Sığacık Limanı korunaklı doğasıyla tekneler için bir sığınak olduğu kadar şehir hayatının keşmekeşinden kaçanlar için de bir sığınak görevi görmektedir. Sığacık'tayız. Sığacık Kale içindeyiz. Tabii biraz akşam gezisi oldu bu. Özellikle akşam sokaklarını gezmek istedik. Güzel, gerçekten küçük, hoş bir tatil kasabası gibi. İçinde hala yaşamın sürdüğü az sayıdaki kalelerden biri olan Sığacık Kalesi'nin kendine has mimarisi bulunmaktadır. Sığacık'ın en meşhur caddelerinden birisine geldik. Kale içindeki çiçeklerin güzelliğine. Çok hoş. Karantinada herkes çok hoş. Herkes maske takmaya çok özen gösteriyor gerçekten. Mutlu oldum.
Çok güzel cadde. Akşam çok güzel pazarı var. Ne kadar güzelmiş şu. Pazar günleri açılan Sığacık Üretici Pazarı'nın en büyük özelliği pazarda satılan ürünlerin Seferihisar'da üretilmiş ve üreticileri tarafından satılıyor olmasıdır. Sığacık'ta bulunan Akkum plajı tertemiz denizi ve tesisleriyle sadece denize girmek için değil, aynı zamanda güçlü rüzgar koridorları ile sörf için de uygun olanaklar sunmaktadır. Çevre dostu bir yerleşim olan Sığacık'ın naylon poşet kullanmayıp bile kullanımını destekleyen geri dönüşüme olan katkısı da yadsınamaz. Seferihisar'ın Cittaslow Birliği üyesi, yani sakin şehir olmasıyla Sığacık da bu duruma damak lezzetleri, yaşayışı ve mimarisiyle ayak uydurmuştur. Kale içi mimarisi bizi bizden aldı. Cumbalarından ve bahçelerinden sarkan erguvanlarıyla, Ege damak lezzetleriyle ve sıcacık insanlarıyla cazip bir durak haline geliyor. Pandemide gösterdikleri topyekün gayrette kural arayan bir aile olarak dikkatimizden kaçmadı.
Bye bye.
Merhaba.
Merhaba, Sığacık'tayız. Sığacık'ın kale içi tarihi sokaklarında geziniyoruz.
Merhaba.
Çok güzel bir akşam, çok eğlenceli.
Çok güzel.
Çok sıcak, çok sıcak bir yer.
Özellikle akşam gelin ya. Akşam çok güzel. Ne kadar güzel. Bisikletleri hep kenarlara asmışlar. Evet. Sığacık'taki yemek mekanımızı size tanıtmak istiyoruz. Çok hoş bir mekandı. Tertemiz, güvenerek yedik. Lezzetleri harikaydı. Özellikle kabak çiçeği dolması. Kabak çiçeği dolması enfesti.
Furkan'a da çok teşekkür ediyoruz. Burayı da size öneriyoruz.
Kesinlikle muhakkak gelmenizi tavsiye ediyorum özenle. Burada sizler de misafir etmemizi ve sizlere hizmet sunmamızı kesinlikle yapmaktan onur duyarız. Yani sizleri buraya davet ediyoruz tekrardan.
Kafemizin adı Tuna Kafe.
Tuna Kafe.
Hepinizi Sığacık'a geldiğinizde burada ağırlayacaklar. Bizden söylemesi. Çok güzeldi. Güzel bir Ege mutfağı ziyafetinin yaratmış olduğu haz ile bir daha görüşmek üzere diyerek ayrılıyoruz Sığacık'tan. Gönül rahatlığı ile ziyaret için Sığacık'a gelmenizi de tavsiye ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir doktor bir pilot. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.